on yedi yıl Türkiye'nin tek film rejisörü olarak kalan ve otuzdan fazla filme imzasını atan Ertuğrul Muhsin hakkında olumlu ya da olumsuz birçok görüş ileri sürülmüştür. Bu görüşleri sizlere Ertuğrul Muhsin'le çalışmış, o devirde yaşamış ya da sinema alanında ürün vermiş sinemacılarımızdan ve yazarlarımızdan aktarıyoruz.
İddialıydı ve kimsenin tenkidine tahammül edemezdi. Ve kendisini efendim işte Türkiye'nin tek rejisörü, başkası da bu işi yapamaz zihniyeti vardı Muhsin Bey'de.
İstanbul e, Türkiye'nin e, sanat merkeziydi ve burada bir tek tiyatro vardı, Darülbedai. Bunun başında e, Muhsin Ertuğrul vardı. Bir tek e, stüdyo vardı, o da İpek Film Stüdyosu ve Muhsin'e gerek manen gerek maddeten bağlıydı. Muhsin eğer oradan elini çekecek olursa bu stüdyo gerek dublaj için gerekse film çevirmek için artist bulamayacaktı. Çünkü artist diyerekten yalnız şehir tiyatrosu, o zaman pardon, Darülbedai Tiyatrosu'nun aktörleri ve aktrisleri meydandaydı.
Şimdi Muhsin Bey'in dönemine geldiğimiz zaman bu malum bin dokuz yüz yirmi ikide başlayıp bin dokuz yüz otuz dokuza kadar devam eden on yedi yıllık bir dönem. Şimdi bu on yedi yıllık döneme baktığımızda iki üç özellik çıkıyor hemen. Bunlardan bir tanesi şu. İki tane tekel var bir defa sinemada. İki tekelden bir tanesi yönetmen tekeli. Bu dönemde konulu film alanındaki tek yönetmen Muhsin Bey. İki, bir de yapım evi tekeli var. Yani yapım evi konusunda da duopol piyasası bile oluşmamış tek bir şirket. Önce bir tanesi, sonra öteki. Şimdi bu iki tekelle çıktığınız zaman yola baştan bir dezavantajınız oluyor. Nasıl bir dezavantajınız oluyor? Sizin karşınızda yeni açılımlar getirecek, yeni ya da alternatifler getirecek ikinci bir film şirketi, ikinci sanatçı, üçüncü sanatçı yok. O zaman ne oluyor? Bir de Muhsin Ertuğrul'un kişiliğinden gelen bir özellik mevcut. O da şu. Şimdi Muhsin Bey'in sinemacılığı konusunda çok çeşitli şeyler söylendi. Hala da söyleniyor. Ben konuya şöyle bir açıdan yaklaşmaktan yanayım. Kendisi ne diyor? Şimdi Muhsin Bey'e baktığınızda bin dokuz yüz on dokuz yılındaki bir yazıda sinemayı pek sanat gibi görmediği anlaşılıyor. Kendisi öyle söylüyor.
bin dokuz yüz altmış dokuzda ise altmışıncı sanat yılında yine kendisi sinemanın çok önemli olduğunu ancak istediği gibi bir film çekme imkanı bulamadığını, fırsat olsa öyle bir film çekmek istediğini söylüyor. Şimdi peki bu neden? E hiçbirimiz on sene evvelki, yirmi sene evvelki adam değiliz. Muhsin Bey çağdaş bir aydın olduğu için ne yapıyor? bin dokuz yüz on dokuzda sinemaya başka bir gözle bakıyor. bin dokuz yüz kırktaki o dönemde, yani bin dokuz yüz kırkta Hikmet Feridun Es, Yaşar Nabi ve daha birkaç kişiyle yaptığı söyleşilerde de bin dokuz yüz on dokuzdan farklı şeyler söylüyor sinema hakkında. Yani sinema sanatının gücü hakkında. bin dokuz yüz altmış dokuzda çok daha başka şeyler söylüyor. Yani Muhsin Bey'in sinemaya bakışı zaman içinde gelişmiş. Belki sinemamızın şanssızlığı şu oldu. Muhsin Ertuğrul filmlerinin önemli bir bölümünü sinemayı pek sanat olarak ciddiye almadığı dönemde yaptı.
Hiçbir zaman sinemayla yani yakın veyahut uzak bir hissi, sinema hissi yok Muhsin'de.
Bir sahneyi filme almakla bir sahneyi sinema dili ile anlatmak arasında büyük fark var. Bu, bu ince ayrımı çoğu kez karıştırıyorlar. Sanırım Muhsin Bey sahneleri filme alıyordu. Yani sinemanın olanaklarının ayrımında değildi. Ayrı bir dil olduğunun ayrımında değildi sanıyorum. Ee, Muhsin Bey'le bir tek kere görüştüm. Ondan da ilginç bir anım var. Görüntü yönetmeni Joachim Filmeridis var, tanırsın. Ee, onun yazıhanesindeydik. Pencereden birini gördü, dur dedi, sana birini tanıştıracağım dedi. Seslendi, hocam hocam diye. Zorla çağırdı. Muhsin Bey'le ilk orada tanıştım. Bu bin dokuz yüz elli altı elli yedi yıllarındaydı. Biraz konuştuk oradan buradan, sinemadan, sağlığından. O ara iyiydi sağlığı da. Ben e, ayrılmak üzereyken e, efendim dedim, ustasızlığın acısını çok çekiyoruz dedim. Ya dedi, biz de dedi çok çektik dedi ustasız, ustasızlığın acısını. Evet dedi, kendi kendinize yapacaksınız dedi. Bizim yaptığımız gibi dedi. Ve öyle ayrıldık. Sonra düşündüm.
Sanırım söylediğinde bir gerçek payı yoktu diyebilirim. Çünkü ustaları vardı Muhsin Bey'in. İşte Almanya'da, Fransa'da tiyatroyla e, ilişkileri, temasları, sinema şeyinde de alanında da Rusya'da bir takım tecrübeleri vardı. Yani bizim gibi değildi. Biz çok daha e, yalnızdık. Yani bir bakıma bu işi sıfırdan başlamak zorundaydık.
Efendim Muhsin'i eleştirirler, derler ki Muhsin kötü yaptı. O zamanında onu eleştiren insan film yapsaydı Muhsin iyi mi yapacaktı acaba? O vakit biz Muhsin'in filmlerini Avrupa filmlerine mukayese ederdik.
Aradaki fark uçurumlar, dağlar kadar farklıydı ve bu fark gittikçe açılarak devam etti ve en sonunda <clears throat> Muhsin Bey'in e, sinema hayatını demeyeceğim, e, sahne hayatı da dahil bütün e, sanat hayatını noktalayan e, Halıcı Kızı filminin fiyaskosundan nihayete erdi. O güne kadar Muhsin Bey katiyen hiç kimseyi yetiştirmek için ne bir gayret, hatta aksine yetişmekte olan insanları, yetişecek olan insanları dahi baltalayarak kendi e, otoritesini e, muhafaza etmek için e, uğraşıyordu.
Efendim Franco var, Saray Sineması'nın sahibi. Bir gün Franco çağırdı, böyle böyle dedi, size dedi filmi çevireceğiz biz Vedat Bey dedi. Haberiniz var mı? Ben yokmuş gibi. Aa dedim, çok memnun olurum dedim. Daha evvel bana söylediler ama. Tabii dedim, mani niye? Ondan sonra efendim, neyse e, ama ilk iş olarak dedi bir stüdyoyla falan ben mi konuşayım? Ben dedim konuşurum stüdyoyla dedim. Ben stüdyoyu çok severler dedim. Ben stüdyoya gittim. Fahir Bey'le konuştum. Çünkü e, büyük kardeş Fahir'di, işi Fahir Bey idare ederdi. İhsan çok cana yakındı ama Fahir abinin sözü geçerdi. O daha şeydi, e, otoriter şeyli işte işin başı. E, Fahir Bey dedim, Franco bana film çevirtmek istiyor dedim. Bana stüdyoyu kiralar mısınız dedim. Nasıl olur dedi. E, vallahi dedim, imkanı yok dedi. Muhsin'den izin al dedi. Biz Muhsin'i kırmak istemeyiz dedi. Muhsin bir daha bize film çevirmezse biz nereden rejisör bulacağız dedi. Ee, sinema artisti nereden bulacağız dedi. Hepsi dedi Muhsin emrinde. Muhsin Dalbidai'ye bugün İpek Film'e gitmeyin dese biz ne dublaj yaparız ne de film çevirebiliriz dedi Vedat Bey dedi. Onun için siz gidin evvela Muhsin'den izin alın dedi.
Peki, şimdi ben Muhsin'e nasıl izin alacağım? Muhsin'in de nasıl titiz olduğunu biliyorum. Çünkü çok tutkusu var bu işe. Aşık. Muhsin'i haksız yere eleştirmişlerdir. Evet, Muhsin e, tiyatral filmi çevirirdi. Plan değişmezdi. Ha babam konuş, ha babam konuş, ha babam konuş. Bu bizimki bugünkü röportaj gibi tabii biraz sonra benim sağ, sol kulağım çınlamaya başlayacak. Ondan sonra benim, peki Muhsin'den izin alayım dedim. Muhsin de rahmetli Cezmiciğimle beraber montaj odasında efendim şey yapıyorlar, senkron yapıyorlar ya da film görüyorlar. Ben gittim gayet de gene aşağıdan bilirim Muhsin Bey'i. Ama beni çok sever. Şimdi adamı kırmak da istemiyorum. Muhsin Bey dedim, ben bir macera atılmak için beni teşvik ediyorlar. Ne dersiniz dedim. Nedir dedi. Franco bana film çevirtmek istiyor. Ben bunu yapabilir miyim? Bana yardım eder misiniz der demez. Muhsin çok şey insandı, demeviydi. Ve yüzü kızardı. Ama biraz fazla kızardı. Yani o güne kadar o kadar kızarmış halini görmemiştim. Vedat dedi, ben seni severim. Senin sanatın var, sen iyi bir dekoratörsün. Ben seni seciyet sahibi bir insan zannederdim. Ne cesaretle filmi çeviriyorsun dedi. Bu iş kolay iş mi dedi. İşte Muhsin Bey zaten ben de onun için zaten danıştım manıştım dedim ama ondan sonra Muhsin bana kırıldı.
İnkar edemeyeceğim bir şey var. O da Muhsin Bey'in <clears throat> tiyatroyu fındık fıstık yenilen, naralar, kavgalar, bilmem neler edilen, kanto seyredilen, seksüel bir takım hislerin gıcıklandığı bir yer olmaktan çıkarıp edebi bir sanatın gösterildiği ciddi ve adeta ne bileyim ben bir nevi bir mabedimsi bir yer haline getirebilmiş olmasıdır ki bu inkar edilemeyecek büyük bir şeysidir, hususiyetidir.
Muhsin Bey'i adeta sinemamızın geri kalmasında başlıca amil olarak görmek isteyen birçok yazarlara rastlanmaktadır. Birçok yazılar ve kitaplar bunu böyle göstermektedir. Muhsin Bey hakkında bir doçentlik tezi hazırladığım için ben kendi hayatını ve kendi eserlerini, filmlerin hemen hemen tümünü görerek, senaryolarını okuyarak değerlendirdiğim için bu mevzuda kendi fikrimi açıklamak isterim. Muhsin Bey bu kadar ağır töhmetler altında bırakılacak bir kimse değildir. Tabii ki kusurları olmuştur. Herkesin kusurları olabilir. Fakat onun meziyetleri kusurların hepsini kapatacak derecede önem kazanmıştır hayatında. Tiyatroya olduğu kadar sinemaya da hizmet etmiştir. Bir kere Türkiye'de ilk defa stüdyoda film çevirmek denilen bir olayı ortaya koyduğu için önemlidir. Çünkü stüdyosuz sinema olmaz fikri ona hakimdi. Bunu da hayatında iki stüdyo açarak, Kemal Film Stüdyosu ve İpek Film Stüdyolarını kurarak ve işleterek göstermiştir.